Herkese selamlarımı sunuyorum. iki bin yirmi dört senesinde divan toplantılarımızın daha verimli geçmesini, <clears throat> yönetime daha fazla katkıda bulunmasını arzu ediyorum. Bu arada Sayın abimize ufak bir e, hatırlatma yapayım. Kürekçiler sadece sekiz tekne değil, başka teknelerde de şampiyonluklar kazanıyorlar. Senelerdir bu böyle. Peki. Ee, aşağıya lütfen inişinizde müzeye uğrarsanız sağ tarafa döndüğünüzde orada kocaman bir pano göreceksiniz. Evet. <clears throat> Orada kürekçilerin bin dokuz yüz altmış altı senesinden beri ne kadar şampiyonluk kazandıklarını görürüz. Hep beraber görürüz. O ayrı bir mesele. Evet. Bugün de öyle. Bugün de öyle. Yani şimdi fazla detaya girmeyeceğim. Çünkü herkesi ilgilendiren bir konu değil. Sami abimi sevdiğim için ben bunu söyledim. Cevap için falan da söylemedim. <clears throat> Ben aramıza yeni katılan üyeleri de hoş geldiniz de karşılıyorum. Onların da hem Galatasaray e, üyeliklerinde hem divan üyeliklerinde başarılı çalışmalar yapacaklarına inanıyorum. Sizlerle bazı bilgileri paylaşmak istiyorum. yirmi Ocak Cumartesi günü Galatasaraylı Sporcular Derneği Tüzük Olağanüstü Genel Kurulu yapıldı. Divan Başkanlığı'nı Sayın Saydun Gökşin'in yaptığı güzel bir genel kurul oldu. Saydun Gö- Gökşin ve arkadaşları Galatasaray ve Kürek Şubesi'ne gönüllü emek veren arkadaşlarımız. Girdiğini, girilecek seçim satımı halinde başkan adaylarının bu arkadaşlarının da dikkate almasını öneririm. yirmi Ocak ayrıca Galatasaray kürek tarihine onurlu ismini bırakan kürek antrenörü Emin Gözgeç hocanın ölüm yıl dönümüydü.
Kendisini rahmetle anıyorum. Galatasaray Adası denilince akla gelen başka sayın üyelerimiz de var tabii. Örneğin Kemal Onar, Özer Görkem, Süleyman Öztürk, halen aramızda bulunan Yılmaz Özüak. bin dokuz yüz altmış altılarda adamızda aile havası hakimdi. Bebek'ten bin dokuz yüz elli yedi senesinde Kuruçeşme Adası'na ta-, e, taşınınca adaya ilk çıkanlar kürekçiler ve yüzücülerdi. İstiklal Marşımız eşliğinde Türk bayrağını ve Galatasaray bayrağını beraberce çekmişlerdi. O sporculardan biri de Yılmaz Özüak'tı. Bu konuda yeni gelen üye arkadaşlarımıza Celal Gürsoy'un kendi internet sitesinde bu konuda yayınladığı çok geniş bilgiler var. Onu öneririm. Tabii kitapları da var ayrıca, onlara da bakabilirler.
O kitapları arzu edenler divan başkanlığımızdan e, Sayın Celal Gürsoy ağabeyimiz bize e, fazlasıyla vermişti. Takdim edebiliriz yani. İnternetten bulamayanlar için.
Evet. Yeni üyelerimize ayrıca Galatasaray Adası'na da gitmelerini öneriyorum. Sami abi fiyatlardan bahsetti. Çok haklı. Niye? Denetim mekanizması lazım. Yönetim bilmiyorum fiyatları denetliyor mu? Ben bir belge verdim e, yönetime. Ondan haberi var mı? Varsa o da bir hata tabii bence. Çünkü denetimsiz iş, yalnız bırakılan bir e, oluşum, bazı hatalar yapılır. Ben bundan önceki e, bir sene önce adada eskiden var olan ada e, grubundan bahsettim. Her ayın belirli gününde toplanır, adanın konularını gündeme getirir, aksayan taraflarının çözümü yoluna giderdi. Şimdi o yok. Dolayısıyla orası bir tabir vardır hani Mevlam kayıra, tam söylemeyeyim. O halde olmaz. Gerçi orada Yılmaz Bey var. Hakikaten kendisini takdir ediyorum. Her türlü sorunu anında çözümleyen, özellikle güvenlik açısından, emniyet açısından bir arkadaşımız. Ekibi de çok muhterem e, çalışanlar. Ayrıca ekibine de yaşam koçluğu yapıyor gördüğüm kadarıyla.
Şimdi yeni üyelerimize mutlaka oraya uğramalarını öneriyorum. Hiçbir şey yapmasalar gayet güzel bir fırınımız var. İki tane ustamız var. Şahane ürünler yapıyorlar. Dolayısıyla adayı bilmeyenlere öneririm. Lütfen gitsinler. Şimdi <clears throat> bilmem dikkatinizi çekti mi? Bizim birçok toplantımızda eskiden var olan e, İstiklal Marşı'nı okurduk biz saygı duruşundan sonra. Bir müddettir o kalktı. E biz Suudi Arabistan'dan niye geri döndük? Atatürk formamızı giydirmediği, İstiklal Marşımızı söyletmediği için. E şimdi yani Sayın Başkan'a ben bir soru sorayım, cevabını bekleyeyim.
Yok, siz devam edin de ben tabii ki bir cevap vereceğim. Saat on yedi, biraz toparlayabilirseniz.
Doğru. Benim konuşmam bitti. E, Sayın Başkan niye İstiklal Marşı'nı okutmadığını söylerse. Evet. E bu. Abi yani siz beni lütfen yanlış anlıyorsunuz. Belki benim hatam, tam açıklayamadım. Suudi Arabistan'da biz Fenerbahçe ile birlikte Atatürk'ümüzün formasını giydirmediği için, İstiklal Marşımızı söyletmediği için gittiğimiz halde oradan döndük. Çok da güzel iş yaptık. Ama biz burada söylemiyoruz İstiklal Marşı. Ne yapacağız şimdi? Benim sorularım, sözlerim bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.